Kamerayı aç.
Neden?
Bir şey yaptım ben.
Neyi açayım?
Kamerayı aç.
Duydunuz mu? Tamam gel açarım.
Aç ya, geleceğim hadi.
Tamam açarım, gel de.
Şok ifadeni ve beni balkondan atmaman için kanıt gerekiyor.
Balkondan mı?
<laughs> Yani atmaman için kanıt bunlar.
Ha, biraz şüphelendim. Şimdi ne yaptı acaba? Gel hadi gel, açtım açtım hadi.
Geliyor. Anne ben şimdi 3 saattir bir şey...
Evet 3 saattir kayıpsın.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Dizi mi izledin? Şu haline bak. Yaklaş kameraya, göremiyoruz yüzünü. Evet. Bir saniye bir şu kameraya bir bakayım. Evet temizledim ama sanırım ışıkta. Bir saniye. Hangisiydi bunlar? Heh, tamam şimdi oldu. Gofret rahat dur.
Psikolojim bozuldu. 2 sezon dizi bit.
Anlat, sıkıntın ne?
2 sezon dizi bitirdim.
Dizi mi anlatacaksın bize? Ne izledin?
Ha, izlemedim ki. Ses olsun diye açtım.
Ses olsun diye dizi mi açtın?
<laughs> Kafam ağrıdı. Evet, önceden izlediğim bir diziyi tekrar açtım.
Tırnak oje mi yaptın?
En son oje sürüyordum, evet, hatırladım.
Evet çünkü bana 3 saat önce, hatta bayağı önce dedin ki anne işin yoksa tırnaklarımı oje yapacağım, beni çağırma dedin ve elini temiz gördüm biraz önce.
Çünkü ben <laughs> ojeyi çok uzun süredir. Ne be şey, parlatıcı var.
Yani tırnağında bir şey yok. Buradan pek belli olmasa da evet. Bu perişan halini
Saçma bak.
yapamadın mı hiçbir şey? Onu mu açıklayacaksın? 3 saati boşa geçirdiğini mi?
Psikolojim bozuldu. Her şey yönetim geliyor. <laughs> Ay çünkü bağlayacağım şimdi.
Niye kızım, anlatsana, derdin ne?
Ah, gözümde gözlük varmış, burnuma bak.
İşte ara sıra lens kullanıp gözlük kullanınca böyle oluyor.
Ah, acıdı.
Arkadaşlar bu arada şu arkada gördük. Bir saniye söyle kıpırdama. Yüzünün bütün şeylerini çekebiliriz. Şu arkada gördüğünüz şeyler ne biliyorsunuz değil mi? Nurettin'in asker çorapları. Gofret onları oynuyor. Favori oyuncağı. Favori pardon. Evet sana gelelim.
<laughs> Ne mi yapmış olabilirim sen?
Kızım. Oje süreceğim diye gittin. Belli ki sürmemişsin.
He.
Dizi mi izledin diyorum.
Süremedim çünkü. <laughs>
İzlemedim. Sadece açtım ses olsun diye diyorsun.
Ses olsun diye.
Yani haline bakıyorum perişansın. Ne olabilir ki?
Anne ben bir şey yaptım.
Kurs çalıştın. Ne yaptın?
Ne yaptım? Kurs ne yaptım?
Piyano falan mı çalıştın diyeceğim. Ses yoktu. Ah.
Artık taşıyamıyorum ağır. <laughs> Parmaklarım acıdı. Aa, yere çık.
Hii, yerin halini söyle.
Aa! <laughs> Böyle bir anlamım.
O elin halini.
Bağırma bana. İyi değilim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen o şekilde nereden nereye geldin?
Her yere dokundum sanırım. Anne!
Nerelere dokundun?
Bilmiyorum. Dikkat etmedim.
Bir dakika dur bekle.
Al şunu.
Ya cidden onu mu getirdin?
Ne getirmemi istiyordun? Şu eline bakın arkadaşlar. Şu eline belli ki resim çizmiş. Şu eline bak.
İlk defa üstüne de çıktı bak.
Ya solak olunca böyle oluyor işte.
Aa, buna da şey yapmış.
Solak. Solak insanların kaderi bu.
<laughs> Sanırım yüzüme ve enseme de sür.
Temizle şu elini. Yeri de temizle. Tamam, yüzünü de enseni de temiz o zaman. Elini temizle, şu yeri de sil. Orada gözüme batıyor. Sürme öyle. Kızım ıslak mendil getirdim bak.
Anne şuraya da sürmüş.
Kızım ıslak mendil getirdim.
Ha. Ha. Çıkmıyor. Ne? <laughs> Niye öyle bakıyorsun ya?
Ellerini temizle. Ellerini temizle.
Çıkmaz ki bu.
Çıkarabildiğini çıkar, git sabunla ellerini.
Keşke tükenmez de yapsaydım.
Ne çizdin ki?
Elleme! Önce gofreti çağır.
Niye? Gofretle ne ilgisi var?
Çünkü o bozdu psikolojimi.
Gofret!
Gofreti çağır buraya.
Gofret'in şöyle bir özelliği var. Video çektiğimizi anladığı anda, sen bağırdın ya, anladığı anda kayboluyor.
Patates! Burada, aşağıda. Aşağıda.
Gofret, çıkmayı düşünüyor musun? Seni çağırıyor.
Allah.
Kaçma, gel buraya. Gel. Gofret orada çok ürkütücüsün. Çık dışarı.
Gofret her zaman ürkütücü.
Tamam, Gofret çıkmıyor. Söyle. Göster ne çizdin.
Bu da çıkmıyor zaten.
Sabunla. Iy, söyle o. Gofret gel aşkım.
Şimdi ben güzel bir şey yaptım.
Ay.
Aslında çok güzel ama çok uğraştırıcı. O yüzden kaç saattir bununla uğraşıyorum. 1-2 ay önce bu resmi çizmeye çalışıp sonra pes edip şu an tekrar tamamladım.
1-2 ay önce çizmeye çalıştın.
Çizemedim. Öyle bir yetenek göremedim <laughs> kendimde. Sonra pes ettim ve sonra bugün dedim ki neden bunu yapmıyorum? Bir anda yapasım geldi. Bu kadar. Annem şu an ne bekliyor?
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Normalde bir şeyler tahmin ederdim ama şu an beynim sıfır. Hala elin kirinde <laughs> kaldı aklım.
Hoş değil yaptı. Artık orada kocaman bir çizim.
Senin yaptığın şu an çok mu hoş? Küçük çocuklar gibi. Küçükken bile sen duvarları karalamadıydın.
Genelde abimin olan şeyleri karalıyordum çünkü.
Gofret merak etti, geldi oradan köşeden. Elleme Gofret.
Ne istiyorsun?
Merak etti.
Heh. Ama ölürsün, bunu yalama.
Verme pis mendili. Evet.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Bünyenin bunu kaldıracağını düşünmüyorum.
Ne çizdin ki o kadar insanı meraklı uyandırıyor şu an?
Keşke tükenmez de yapsaydım ya. Acaba Nuri'nin doğum günü hediyesi olarak bunu mu versem? Belki duvarına asar.
Nasıl yani? <laughs> Hadi canım.
Tara!
Gofret.
Gofret gel.
Sanırım bu sen oluyorsun göbüşünle birlikte.
Evde tek tosun olan sensin, gel.
Evet, evdeki tosun sensin Gofret. Çık dışarı.
Nasıl ama?
Harika.
Tabii ki.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gofret bu şekilde oturuyor. Şöyle yaklaştırıyorum sizin için.
Bu tamamen elindeki hariç gofret.
Elindekini kalem olarak düşünün. Çizdiğim resimde bu vardı. Gofret genelde kalemleri böyle yapıyor.
He, evet. Onun kolunda ne var öyle?
Balık dövmesi. Şurası denizin dalgasının dövmesi. Şurada da bir balık ve dalga var ama dalgam biraz yamuk olmuş ufaklıktan artık. Bu bir masa. Şuradaki masaya genellikle yatıyor. Bu onun kolu.
Evet.
Bu da ışıklar ve halısı.
He.
Ne?
Gofret çıkıp bunu görmen lazım.
Parmağım koptu bunu çizen.
Çok güzel olmuş ama versene.
Bunu çizmeye çok istemiştim.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim daha.
Parmaklarını değme! Çünkü sana da bulaşır ve bulaştı. <laughs> Çok fazla kalem izi var, tamam mı orada?
Kesinlikle hiç dokunmamam gerekiyor.
<laughs>
Böyle göstereceğim size arkadaşlar. Göze bakar mısın? Niye biri büyük biri küçük? Gofretin gözleri öyle değil.
Buna mı takıldı? Dövmesi var kedinin.
Önce takıldığım yer dövmesiydi, evet. Kolunda bir balık dövmesi var.
O tarafta da var ama o pek balığa benzemiyor yan döndüğü için.
Burada ne var? Şey gibi. Hani bazı resimler var da resimde ne gördün anlat. Resimdeki gizli yüzü bulabildin mi olayına benzemiş bu biraz.
Çok çizgisi vardı kedinin.
Neredeyse evet çok zor bulunuyor. Bu gofretin ameliyat önce olmadan önceki haline benziyor biraz. Daha şişman. Değil mi?
Gofret hala şişman. Bak. Isırma beni, ısırma.
Bu arada gofret çok iyi. Gofreti merak edenler. Söyle, 2,5-3 saatini cidden buna ayırmışsın.
Efendim.
Değmiş mi? Bence değmiş. Çok güzel olmuş. Şöyle bir şey. Ayırma sebebin sanırım bunu yani çizimleri ince ince bir sürü çizgisi ve karalaması var.
Evet, kafasından başlayıp aşağı doğru ilerlemek çok zordu.
Tek kalem yine kullandı sanırım. Renk tonuna bakarsam.
Ben uçlu kalemle çizmeyi seviyorum. Sadece bir tane uçlu kalem ve bir tane uç. Yetti yani.
Arkadaşlar biliyorsunuz normalde çeşit çeşit kalemlerle daha kolay çizebilir ama sanırım
Ben değiştirmeye üşeniyorum kalem.
evet Süheyla tek kalemle hallediyor.
Ben sevmiyorum. Aa, bir kere tek kalem değil.
Uçlu ha.
İlk defa renkli kullandım.
Ha doğru evet, kenarlardakiler renkli.
O da simli, oraya da dokunma. <laughs> Parmakların simlenir ve çıkmıyor.
Pardon.
Evde buldum. Ne? <laughs>
Çok güzel olmuş.
Aslında çizdiğim resim böyle değildi. Yani ışıklarının yeri farklıydı ve üstünde temel Çin harfleri, yanlış bilmiyorsam onlarla bir şey yazıyordu. Ama ben <laughs> üşendim.
Bence göbeğiyle çok benziyor <laughs> gofret.
Yani surat asma ifadesi de benziyor bence ama olsun.
Evet, sinirlenince kaşlarını çatması da benziyor. Bıyıklarının uzunluğu da benziyor. Şurada sehpasına aynı bu şekilde oturuyor arkadaşlar bu arada.
Evet, bu arada gerçekten öyle oturuyor gofret. Yaslanacak bir şey bulunca.
2,5-3 saatine değmiş. Eline sağlık.
Bir şeyi çizmek istemeyince çizemiyorum. Evet.
Evet.
3 ay önce ya da 2 ay önce.
Aynı konuyu daha önce de konuşmuştuk. Kesinlikle bir şey isteksiz yapılmazsa hiçbir şey yapılmaz.
İsteyin ya.
Bu arada en son
Göz derecem arttı.
onu geçelim. En son bir videomuzda arkadaşlarımızın yorumlarını okuyacaktık.
En son.
Resim hakkında veya ki sana sormak istediği bütün soruları o resim videosunda kaldı.
Tamam.
Arkadaşlar önümüzdeki günlerde o videonun yorumları ile ilgili bir video gelecek inşallah.
Hah, evet.
Evet. Çünkü çok fazla talep görmedi o video. Biraz o kanala video atmadık.
Lütfen farklı şeyler yazın.
Evet. Soruların çoğu aynıydı. O yüzden böyle gecikmeli oldu. Tabii ki sözümüzde duracağız.
Parmaklarınla iz bırakmışsın resmimin üstüne.
Dokunmadım. Sadece baş parmağımı dokundum. Bir daha dokunmadım.
Şöyle. Ya ben şurayı da çizmeyi unutmuşum zaten ama gözükmüyor.
Evet.
<laughs> Beynim ağrıdı.
Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Söyle, en kısa zamanda arkadaşlarımıza o videoyu çekelim.
Tamam.
Yorumları isimleriyle birlikte.
Bunun altına da farklı bir şeyler yazarsanız onları da okuyabilirim.
Evet, farklı sorular olursa olur arkadaşlar.
Ama aynı şey okumuyorum.
Tabii yorumlar açık olursa arkadaşlar, daha önceden de söylemiştim.
İnşallah.
YouTube resim videolarında çoğu zaman yorumları kapatıyor. Ben açtığım halde defalarca tekrar tekrar kapanıyor.
Evet.
O yüzden kapalı gördüğünüz zaman sonradan tekrardan girip girip bakabilirsiniz. İnatla açmaya çalışıyorum. O şekilde yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sanırım göz derecem arttı. Ciddiyim bu konuda.
Şu an gözlerin yorulduğu için öyle düşünüyor olabilirsin.
Seni göremiyorum.
Ve 2,5-3 saat bir resme bakarak onları çizmeye çalışırsan beni görmemen gayet normal.
Bilgisayar ışığında çizdim. <laughs> Niye korkutuyorsun hayvanı ya?
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.